Tüm bakanlıklarımız ayrı ayrı çok güzel hizmetler sundu. Gerçekten çağ atladık diyebilirim. Karayolları, ulaştırma, milli eğitim, tarım hepsinde ayrı ayrı merhaleler kat ettik. Fakat sağlıkta da çok daha fazlasını yaptık. İlimiz açısından da Türkiye ortalamasının üstünde bir hizmet verdik. Daha öncesinde bu konuda sizlerin, vatandaşlarımızın da memnuniyetiyle bizim Türkiye sıralamamızın 8. sıra olduğunu, sağlık hizmetlerinden memnuniyet oranımızın da 8. sırada olduğunu ifade etmiştik ki bu ortalama Türkiye'de 74.7 idi biliyorsunuz. İlimizde 85.8, 10 puan da daha fazlası. Tabii biz bunu yaparken her zaman diyorum, bu sadece tek bir kişinin işi değil. Bizim sağlık olarak kurduğumuz ekibin işiydi. Tabii biz gücümüzü de Sağlık Bakanlığımızın ürettiği, belirlediği sağlık politikalarını iyi uygulayarak elde ettik. Neticede bunu başta Cumhurbaşkanımız, kurucu Genel Başkanımız olan Recep Tayyip Erdoğan, daha sonra şu anki Genel Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu ve tüm ekibi, Sağlık Bakanlarımız ve onların ürettiği politika sonucunda oldu. İnşallah biz oradaki oluşturduğumuz ekip ruhunu bu alanda da, bu kulvarda da oluşturup bundan sonraki süreçte diğer bakanlık birimlerinden gelen hizmetleri de en had safhaya ulaştırmaya inşallah çalışacağız.